Tarif Sokağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle İtalyan mutfağının vazgeçilmez tatlılarından birisi olan damak tadınıza oldukça hitap edecek jölemsi kıvamıyla çilekli panna cotta tarifimi paylaşmak istedim. Bir İtalyan şefin dahi yakalayamayacağı bu kıvamı tarifimi denediğiniz an siz yakalayacaksınız. Tarifime geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dilerseniz jölemsi kıvamıyla kremalı çilekli soslu panna cotta tarifime geçelim. Çilekli panna cotta yapmak için öncelikle bir buçuk su bardağı sütü uygun bir tavaya alıyoruz. Ardından iki tatlı kaşığı toz jelatini de ekleyip balon çırpıcıyla çırpmaya başlıyoruz. Ocağınızın altını tatlıyı yapmadan önce orta ateşe getirin ve sütün içinde toz jelatin dağılıp gözle görünmeyene kadar çırparak pişirmeye devam edin. Bu adımı jelatinin çözündüğünden emin olana kadar sürdürün ve kesinlikle süreyi fazla tutmayın. Yoksa jelatin tatlıyı dondurup kıvamını artıracağı özelliğini kaybedecektir. Jelatinin çözündüğünden emin olunca dört buçuk yemek kaşığı toz şekeri de ekleyin ve çırpmaya devam edin. Çırpma işlemini tatlının sonuna kadar aralıksız olarak sürdürün. Daha sonra yarım paket vanilyayı da ekleyin ve çırpın. Tatlıda toz jelatin yerine yaprak jelatin de kullanabilirsiniz. Kullanacağınız yaprak jelatin üçten fazla olmamalı. Son olarak da iki yüz mililitre sıvı kremayı ekleyin. Toz şeker eriyene kadar tatlıyı pişirmeye devam edin. Kullanacağınız kremanın da mutlaka soğuk olması lazım. Kreması da eklenen tatlı çırpılarak pişirilmeye devam edilir. Krema ısınıp sıvılaşınca tatlı kolay çırpılır hale gelince ocaktan tatlıyı alın ve tezgaha aldığınız tatlıyı bir iki dakika çırpmaya devam edin. Tatlıyı servis edeceğiniz kaseleri ters çevirecekseniz önceden mutlaka ıslatıp süzün ve tatlıyı kaselerinize pay edin. Son olarak pay edilen tatlıyı koyulaşana kadar dinlendirin. Zamanınız varsa bir gece mutlaka buzdolabında soğumaya bırakın. Çilekli sosumuz için üç yemek kaşığı suya iki tatlı kaşığı nişastayı ekleyin. Nişasta suyun içinde çözülene kadar çırpın. Nişastayı sosunuzda asla suyla açmadan kullanmayın. Küçük küçük doğranmış bir kase çileği uygun bir tavaya alın. Sos için ortalama üç yüz dört yüz gram çilek kullanmanız yeterli olacaktır. Tavanın altını orta ateşe getirip çilekleri iki üç dakika boş olarak pişirin. Ardından yarım çay bardağı suyu, üç buçuk silme yemek kaşığı toz şekeri ekleyin ve karıştırarak sosu pişirmeye devam edin.
Bu adımda sosu beş dakika pişirin. Çilekler dağılıp rengini suya verene kadar ezerek pişirin. Son olarak sosa suda açtığımız nişastayı ekleyin. Nişastayı ekler eklemez sosu karıştırmaya başlayın. Koyulaşmaya başlayan sosu yaklaşık üç dakika daha pişirin. Ve üç dakika sonra ocaktan aldığınız sosu isteğe bağlı olarak süzgeçten geçirin. Ben tatlılarımı bir gece buzdolabında dinlendirip servis tabağıma ters çevirerek koydum. Ve üzerine süzgeçten geçirdiğim çilekli sosumu ekledim. Tatlınız soğumaya bıraktığınız kaseden çıkmıyorsa yanlarını küçük bir bıçakla kazıyıp tabağa tersçe koyup sallayın. Çilekli muhteşem tadıyla panna cottamız hazır. Yaptığınız panna cottanın kıvamı videoda gözüktüğü gibi ise jöleleşip sallanıyorsa tam kıvamı tutturmuşsunuz demektir. Tatlının iç yapısını göstermek adına tadına baktım. Bir İtalyan şefin bile yakalayamayacağı bu kıvamı tarifimi denediğiniz an siz yakalayacaksınız. Daha önce panna cotta denemediyseniz de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarif hakkındaki tüm sorularınızı yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi ve tariflerimi beğeniyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı, değerli yorumlarınızı paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.